Evet arkadaşlar, işlemimi hallettim. Şimdi kesim işlemime geçeceğim. Kesim işlemime geçmeden önce size kalıp üzerindeki e, ölçüleri anlatayım. E, videonun sonunda çizilmiş haliyle bütün ölçülerin üzerinde olan e, görseli de paylaşacağım resim şeklinde. Oradan da bakabilirsiniz. Kalıbımın şu şekilde anlatayım. Kalıbımın önce e, altmış dokuz santim uzunluğunda, şöyle ölçelim daha sağlıklı olsun. altmış dokuz santim uzunluğunda ve e, bakalım yirmi yirmi kırk santim genişliğinde bir kağıdı, e, dikdörtgen bir kağıdı kesip ortadan ikiye katlayın benim gibi bu şekilde. Bu iki kat demiştim ya, bu şekilde ikiye katlayın. Sonra şuranın ölçüsünü veriyorum. Bakın burası başlangıç ve bitiş yeri yedi santim. yedi santim bir yükseklik yapıp burası ve burasının arası beş santim. yedi santim çizdikten sonra beş santim tekrar çizin. İşaretleyin. Şu girinti kısmı üç buçuk santim. üç buçuk santim şöyle bir çizgi çekip buradan D oluşturup burayı çıkarıyorum arkadaşlar. Sonra şurayı da kesiyorum. Aradan kağıdın arasını, şurası ayrık bakın, çünkü buradan dikiş yapacağız. Şimdi diğer ölçüyü gösteriyorum. Ee, buradan başlayıp yukarıya kadar elli dört santim. Normalde altmış dokuz santim dediğim kısımdan şurası bir santim aşağıda. Şurada şöyle aşağıya doğru çekeyim net gözüksün. Şurası bir santim aşağıda. Burada hafif bir böyle V oyuntusu var arkadaşlar. Şurayı da anlatalım şimdi. Tabandan buraya kadar ki ilk oyuntuya kadarki yükseklik yirmi yedi santim işaretleyebilirsiniz. Diğer oyuktan sonraki, yani oyuk arası da altı santim. yirmi yedi santimden işaretleyip altı santimden işaretleyip buraya bu, bu şekilde bir yuvarlaklık verebilirsiniz. E, evinizdeki herhangi bir kapaktan, bakın şöyle iğne kapağı bile, iğne kutusuyla bile o ovalliği verebilirsiniz. Ovallikten sonraki kısma geçiyorum. Burada bir hafif böyle bir e, çıt atıyorum. Bu e, minderde e, askıların geçmesi için, yani emniyet askılarının geçmesi için kullanacağımız yer, dikince daha net oluşacak, gözünüzde canlanacak. Bu kısıma olan kadar yer ise dokuz buçuk santim arkadaşlar. Oyuntudan çıt attığımız kısmı olan kadar ki yer dokuz buçuk santim. dokuz buçuk santimden sonra yukarıya doğru böyle hafif çapraz on santimlik bir kesi atıyorum. bir milimlik bir çıkarım var burada.
Bu çizgiden yukarıya kadar da olan kısım ise, yani şu kısım ise yirmi beş santim arkadaşlar. Ee, videonun sonunda detaylı çizilmiş halini sizlerle paylaşacağım. Oradan daha net bakabilirsiniz. Ee, kalıbı çıkarmak çok kolay. Ben iki kattan çıkardım. Siz tek kattan çıkarıp kumaş katında da koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi kesim işlemine geçiyorum. Kesim işlemi için dediğim gibi kalıbımın dikiş payı yok. O yüzden dışarıdan kesiyorum. Şöyle bir parmak kadar dışarıdan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle burayı kestik. Şimdi geçelim. Buradan da yine bir parmak kadar dışarıdan kesiyorum. Önce düz kesme işlemimi, fazlalık işlemimi çıkarıyorum. Oyuntuları da sonradan yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada şu kısım, yani onu da söyleyeyim ne kadarlık bir kısım. on bir, on iki, on bir buçuk santimlik bir kısım düz. on bir buçuk santimden sonra bakın bu kısımdan sonra hafif şöyle bir meyil var. Bu da baş oyuntusu rahat olması için, çocuğu çok fazla rahatsız etmemesi için kullandığımız bir kısım. Bu şekilde kabaca kumaşın fazlalığını aldık. Şimdi oyuntulara geçiyoruz. Oyuntular için de şu şekilde arkadaşlar kesim yapıyorum. Burada gözünüze küçük gözükebilir. Burada dış kısımda dikiş payı veriyorum ama burada vermiyorum. Burası zaten çok küçük bir oyuntu. O yüzden gerek yok. Şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Şöyle çıkardım. Bunu kestikten sonra burada iki tane kumaş katı olduğu için şurayı tek tek ayıklıyorum. Yani birbirinden ayırıyorum, kesiyorum şu şekilde. Sonra arkadaşlar diğer bir oyuntuya geçelim. Şöyle şu çizgimiz için kesi atıyoruz şu şekilde. İncecik bir kesi. Ve devamında da şu oyuntumuzu çıkarıyoruz ve işlemimiz bitiyor.
Kalıbı kumaşa iğnelediğimiz için hareket ettirmemiz sorun olmuyor arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ediyorum. Daha rahat kesim sağlarsınız. Evet arkadaşlar, kesim işlemimizi bitirdik. Şimdi iğnelerimi çıkarıp düz dikilecek hale getireceğim. Ama tekrar iğneleyeceğim tabii ki, bu şekilde bırakmayacağım. Şu şekilde iğneleri çıkarıyorum. Kalıbımızı kaldırdım. Şimdi elimizde iğneleri çıkardıktan sonra şu şekilde bakın. Şu şekilde iki tane kumaşımız var ayrı ayrı. Şimdi bunları üst üste yerleştireceğim. Şu şekilde üst üste yerleştireceğim ve iğneleyeceğim. Bunda da kesim yaptığımız yerlerin birbirine denk gelmesine dikkat etmemiz lazım ki sağlıklı bir sonuç elde edelim. Şu şekilde üst üste getiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da hallettim şu şekilde. Bakın bu şekilde her tarafı üst üste gelecek şekilde birbirine getirdim. Yalnız arkadaşlar buna şuna dikkat etmemiz lazım. Dikişimiz içte kalacağı için ben düz yüzeylerini birbirine getirdim. Yani düz kısımlarının böyle iç içe bakması lazım. Ters kısımlarının değil, ona dikkat edin. Sonra sıkıntı çekebilirsiniz. Şimdi iğneliyorum arkadaşlar. Şimdi dikiş mantığını anlatayım önce, sonra iğneleyeyim. Dikişe ben şu kısımdan başlıyorum arkadaşlar. İğne ile göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum, bir bakayım. Görünüyor mu? Evet görünüyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şu, e, dikişe bu kısımdan başlıyorum. Şu şekilde köşeden bir makine ayağı hizasıyla böyle bu oyuntunun etrafından yukarıya doğru şuradaki ayrık kısım var ya arkadaşlar. Bu ayrık kısmı da şu şekilde dikiyorum. Etrafından dolanıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Tüm çevreyi bu şekilde oyuntulardan karşıdaki şu çizginin etrafını yine şu şekilde dikiyorum. Bu şekilde oyuntulardan devam ediyorum. Şöyle gelip yine burada bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, buraya da iğne takayım. Şöyle burada bırakıyorum. Azıcık çekelim gözüksün. Şöyle şurada bırakıyorum. Neden bırakıyorum? Çünkü elyaf doldurmamız için bize bir boşluk lazım. Şu kısımdan dolduracağız elyafları. Direkt buradan bıraktığınız zaman sonra dikerken sıkıntı oluyor diye hafif buradan iki santim kadar, buradan iki santim kadar şu köşeden dikişlerimi bırakıyorum. Ayrıca buradan açıklık bırakıyorum. Şu arasının da dikilmesi lazım ya arkadaşlar. Buradan elimin girebileceği kadar bir boşluk bırakıyorum. Buradan elimin girebileceği kadar bir boşluk bırakıyorum ve devamında şuradan dikişe devam ediyorum. Bakın şöyle. Tekrar buradan başlıyorum. Şu şekilde bu arası yukarıya doğru ve yuvarlağın etrafı Gelip tekrar burada bitiriyorum arkadaşlar. Anlatabilmişimdir inşallah. Bu şekilde dikim yaparsanız sadece şu kısım ve şu kısım açık kalır. Buradan minderin içerisine elyafı rahatlıkla doldururuz ve diğer bütün taraflar kapalı olur. Şimdi diğer tarafları iğneliyorum. Çünkü kaldırdığımızda kumaş hareket ediyor. Dikim zor olmasın diye düz zeminde ben iğneliyorum. Şu köşeleri iğnelemeye dikkat edin. Buralar önemli. Sarkmaması lazım. Bu şekilde dikimi sağlıyoruz arkadaşlar. İğnelemeyi sağlıyoruz. Aynı şekilde karşı tarafta olanı da şu şekilde iğneliyorum ki buralardan dönerken kumaş kayma yapmasın. Ve arkadaşlar şu kısım şu şekilde, burayı bu şekilde ve şu kısmı bu şekilde iğneliyorum. Arkadaşlar iğnelememi işlememi tamamladım. Şimdi makinenin sık ayarında, yani iki makine dikiş ayarı ikideyken şu kısımdan başlayıp tüm kenarı dikeceğim ve gelip size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, minderimizin dikişlerini tamamladım. Şöyle iğnelerini çıkaralım. Şimdi size çevirmeden önce bir iki püf noktası anlatacağım. Bakın arkadaşlar, öncelikle dikişleri görün istiyorum. Bakın açık bıraktığım yer sadece şu kısım. Aynı şekilde karşı tarafta da dikmediğim, açıklık bıraktığım şu kısım arkadaşlar. Bu kısımları dikmeyip buradan dolduracağız. Ama geri kalan bakın her yeri şu, şu kısmı şu şekilde diktik. Bakın burayı diktim. Şu şekilde tüm dört bir tarafına, yani tüm oyuntuları, girinti ve çıkıntıların hepsini dikimini sağladım. Şimdi çevirmeden önce şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde oval yerlerin dikimi sağlandıktan sonra çevrilirken e, dönmelerde problem olacağı için şu şekilde çıtlar atmamız gerekiyor. Yoksa kumaşın iç tarafındaki kalan kısım potluk yapıyor ve hoş bir görüntü oluşmuyor. Tutuyor yani. Hoş bir görüntüden ziyade tutukluk oluşturuyor ve biz yuvarlaklığı sağlayamıyoruz. Şu şekilde çıtlar atıyoruz ve mümkünse arkadaşlar şu köşe kısımlarındaki fazlalıkları, dikilmemiş kısımları keselim ki çevirdiğimiz zaman kalınlık e, sağlamasın. Buradaki şu kısımda da arkadaşlar şöyle bir kesi atıyorum bakın, daha rahat çevirebilmek için.
Şöyle bir kesi atıyorum. Şu kısmı da yine aynı şekilde kesiyorum. Aynı şekilde bu köşeyi de kestim. Şuraya çıt atıyorum. Hafif bir ovallik var çünkü. Diğer köşeyi de kesiyorum. Bakın bu kısımda da şöyle bir böyle çıt makaslarıyla daha rahat yapabilirsiniz. Büyük makasların ucu tam yanaşmadığı için bazen kumaşı kesme riskimiz oluyor. Şu şekilde makaslar kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu kısmını da aynı şekilde yapıyorum. Şuraya hafif bir çıt atıyorum. Şuraları da zaten oldukça ince dikmişim ama yine de çıt atıyoruz daha rahat olsun diye. Şöyle incecik incecik. Bakın, şöyle attım. Şu kısma da atıyorum. Şurayı da kesiyorum. Ve şu kısmı da kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar çevirme işlemimize geçiyorum. Şöyle kenara toplayalım. Şimdi dikimi tamamladık. İç dikimi tamamladık daha doğrusu. Şu şekilde dışa çeviriyoruz arkadaşlar. Yalnız bu şekilde dışa çevirdiğimizde köşelerin birçoğu içeride kalıyor. Onun için de arkadaşlar şöyle makas ucuyla ben içeriye elimi sokuyorum ve makasın ucuyla köşe kısımları belirginleştiriyorum. Çünkü diğer türlü belirginleşmiyor ve hoş bir görüntü oluşmuyor. Bakın şöyle yerleştiriyorum. Hepsini dışa çıkarıyorum. Şu şekilde bakın. Şöyle burada da var. Şöyle bu şekilde çıkardım. İç dikişe dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer kaydırırsak ya da aynı hizada dikmezsek ya da çok içer, çok dışarıdan dikersek atlamalar yapabilir.
Onun için dikkatli olmamız lazım. Bir de e, çevrildiği için haliyle ve ince ince dikildiği için ileriye doğru sıkıntı oluşturmasın diye ben bir de dıştan dikiş atıyorum arkadaşlar. Şimdi size şu çevirme işlemini göstereyim. Onu da göstereceğim. Dış dikiş attığınızda daha sağlıklı bir minder elde ediyoruz. Şu tarafı çevirmemişiz. Şu tarafı da halledelim. Şu şekilde. Evet, çevirme işlemimiz tamam arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Ön yüzü, şey düz kısmı ve desenli kısmı bu şekilde. Şuralardan emniyet askıları geçecek. Buralar yuvarlak kısımları zaten. Buradan da kilitleme yeri geçecek. Şimdi arkadaşlar bu şekilde çeviriyorum. Yalnız ben daha sağlam ve daha uzun süre kullanabilmemiz için, çünkü biz bunun içerisine dikişler atıp elyafları doldurduğumuz zaman tekrar sökülme, düzeltilme şansı olmuyor. Eğer şu köşelerden bir yerden patlak verirse artık kullanma şansınız da olmuyor. Çünkü içerisine elyaf dolduruyoruz. Ben bu şekilde, bu haliyle şuradan çok ince bir şekilde tüm etrafı dikiyorum. Yine şuralar hariç şu kısımdan başlayıp diğer kısımda bitirip ve orta kısmı. Şuradan incecik makine dikişi geçiyorum arkadaşlar. Daha sağlam ve daha sağlıklı olması için. Şimdi ben dikişimi çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, dış dikimi de yaptım. Şöyle yakından göstereyim bakın. Şöyle köşelerinden, her bir tarafından dikişimizi de yaptık. Gayet sağlıklı ve sağlam oldu. Kullanırken bir sıkıntı yaşamazsınız. Şu köşeler de dikim yapmadım. Buralardan içerisine elyaf yerleştireceğiz. Şimdi üzerindeki boğumları uçan kalemlerle çiziyorum. Sabunla da çizebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Şurası öncelikle bir kulak olacak. Ee, şurada bir çizgi, şurada bir çizgi olacak ve şuralarda çizgiler olacak. Şimdi hangi santimden nerelerden yapacağınızı söylüyorum. Şu kısım arkadaşlar, şöyle yanaştırarak göstereyim, hemen gözünüzün önünde olsun. Şu kulak kısmı, şu kısım ve şu kısım. Aralarda şöyle söyleyebilirim. Ee, birer birer bir buçuk parmak ya da şöyle metreyle bakalım. Yani iki santimlik kadar üstten ve iki santimlik kadar alttan boşluk bırakarak şu kısmı çiziyorum arkadaşlar. Şu çizgiden birazcık içeri giriyorum. Yani şöyle anlatayım daha doğrusu net olsun. Kaç kaç e, dikişten on iki santim işaretliyorum. Dış dikişten bakın şuradan on iki santim işaretliyorum. Aynı şekilde buradan da on iki santim işaretliyorum şöyle. Şimdi şu kısımda Tamamı şuraya kadar yirmi altı santim. Ee, yirmi altı santim. Buradan üç santim bırakıyorum. Çünkü iki santim çok az olacak. Ee, bir, iki, üç, yani yirmi üç santimden şu şekilde işaretliyorum. yirmi üç santimden şöyle işaretliyorum. Ve buradan da üstten de iki santim aralık bırakıp şu arayı çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Burayı makinede dikeceğim ama burada bırakacağım. Buradan bu kısma elyaf yerleştireceğiz tepelek arkadaşlar, yani itikleyerek. Aynı şekilde burayı da çiziyorum. on iki santimden çizmiştik. Burada da yine on iki santimden çizmiştik. Ve ikişer santim aralık bırakıp şöyle çiziyoruz arkadaşlar. Makinede dikerken şuraları sıkılamaya dikkat edin. Özellikle sıkılamaya dikkat edin. Çünkü geriye doğru ittirme yaptıracağı, yapacağımız için de atma olabilir. Şu kısmı arkadaşlar şöyle yine bakın burası kaç santim? yirmi bir santim. İkişer santim boşluk bırakarak yine buradan da ve buradan da, hatta ikişer santim, evet ikişer santim aralık bırakarak bu kısmı da dikeceğiz. Yalnız bu kısmı şuraları doldurduktan ve burayı doldurduktan sonra dikimini sağlayacağız. Ben sadece şimdi hiç dolu içerisinde hiç elyaf yokken çizimlerini hallediyorum. Sonra dikim aşamalarını da göstereceğim. Arkadaşlar bu kısmı da şöyle göstereyim. on üç, on üç santimlik kenardan çizgiler atıyoruz. Şuradan da atayım. on üç santimlik şu şekilde. Aynı şekilde buradan da atacağım. Yine buradan da üstten birazcık iki santim kadar bir boşluk bırakarak şöyle söyleyelim. iki santim kadar bir boşluk bırakarak şöyle bir çiziyoruz. Burayı da bu şekilde dikeceğiz. Yine bunların başlarını ve sonlarını sıkılamayı unutmayalım. Şu şekilde çizdik arkadaşlar. Şimdi dikim işlemini yapıp doldurmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Çizdiğim yerleri şu şekilde diktim. Elyafları getirdiğim için biraz karışık oldu. Şu şekilde bakın. Şu kısmı diktim. Bu kalemler ütü ısı görünce tamamen kayboluyor. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Problem olmuyor yani. Şimdi doldurma işlemine geçiyorum. Şu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Buradan açıklık bırakmıştık demiştim ya. Şöyle elyaf parçalarını alıyoruz.
Şu şekilde birazcık buradan dolduralım. Sonra elimizle içeriden itekleriz. Doldurması biraz zahmetli bir iş ama sonuç güzel oluyor. Birazcık sabır gerektiren bir iş. Şöyle şurayı da doldurursak bayağı işimizi görür sanırım. Evet arkadaşlar, şu şekilde şimdi doldurdum. İçeriye doğru ittiriyorum. Şimdi demiştik ya şu açık kalan kısımlardan yerleştireceğiz diye. Şöyle parmağımızla içeriye koyduğumuz elyafı buradan ufak ufak içeriye ittiriyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, birazcık alt kısımdan doldurdum. Şimdi birazcık da üst kısımdan dolduracağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben bu kısımları doldurdum. Şimdi şu orta kısmı da şu şekilde dolduruyoruz. Çok fazla sıkı doldurursanız çok rahat bir kullanım olmaz. O yüzden biraz gevşek doldurmanızı tavsiye ediyorum ben. Yine de tercih size kalmış ama çok aman aman sıkı sıkı doldurduğunuz zaman bu sefer de kullanımda sert olur. Çocuğunuz rahat edemez. Amaç zaten onların rahat etmesi için. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bu kısmı şu boşluk bıraktığımız ikişer santimlerden doldurduk. Diğer kısmı da doldurduk. Şimdi şuradaki çizgiden olan kısmı içerideki elyafı ittirerek bu dikişi yapacağım. Şu dikişi yapıp şu dikişi yapıp bu kısımları dolduracağım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, üst kısmın ve şu yan kısımların dikimini tamamladım. Şuraları da birazcık doldurdum. Şimdi sizinle devam ediyorum. Şu şekilde şimdi dikişler olduğu için yan kanatları dolduracağız. Şöyle bu kısmı dolduruyoruz. Dediğim gibi çok fazla sıkı sıkı doldurursanız çok rahat bir kullanım elde edemezsiniz. O yüzden birazcık yumuşak doldurmaya çalışın. Şöyle.
Ne kadar elyaf gider, gidiyor acaba diye sorarsanız da şöyle söyleyeyim. Tahmini e, ölçmedim ama e, üç yüz elli gram, üç yüz üç yüz elli gram arasında değişiyor benim doldurmam. Ama siz tabii daha çok doldurursanız, daha sıkı doldurursanız kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Ama bende üç yüz üç yüz elli gram yeterli oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan da dolum yapacağız. Şu arada dikiş olduğu için birazcık tabii ki zorlanabiliyoruz ama şu şekilde ite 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 üst kısımlara ulaşıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben oldukça doldurdum. Bitmek üzere. Son aşamasında sizinle de paylaşayım dedim. Şu şekilde bu kısımları da dolduruyorum. Şöyle. Birazcık da şurayı. Sonra arkadaşlar şu kısımlarda bakın hafif dikiş başlangıçları bırakmıştık zaten. Şöyle buraları düzgün bir şekilde doldurup şöyle şu şekilde yapacağım. Bakın iğneleyeceğim şimdi ve buralardan makineyle dış dikiş yapacağım arkadaşlar. Şöyle iğnelersek daha rahat olur. Bakın şu şekilde iğneliyorum. Şöyle. Ve şimdi dikim yapacağım. Şu şekilde kapatıp iki tarafı da iğneleyip dikimini gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, minderin ağız kısmının dikiş işlemlerini de hallettik. Puset minderimiz ya da araba minderimiz ne olarak ve nerede kullanırsanız kullanın hazır. Bu şekilde dış kısımdan ütü yapıldığı zaman dediğim gibi bu çizgilerin izleri de gidecek. Eğer beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız diğer çektiğim videolardan da haber, haberiniz olur. Dediğim gibi kalıbın ölçülerini birazdan paylaşacağım. İyi günler.